Bugün Ramazan Risalesi'nin ikinci nüktesi üzerinde duracağız. Ramazan-ı Mübarek'in savmı yani orucu Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti üzerinde duracağız. Evet, burada nimet körlüğü üzerinde duracağız yani. Düşünsenize, bugün bir kafeye gittiniz ve bir kahve içtiniz ve parasını ödediniz. Ne diyorsunuz? Borçlular bana bir kahveyi diyorsunuz ve bu kahvenin sahibi benim. Evet, bu modern dünya bize böyle bir illüzyon oynuyor aslında. Bedelini ödediğim her şey bana aittir. O zaman sahip benim. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri bu ikinci nüktede bu algıyı darmadağın ediyor. Diyor ki Allah'ın bizden istediği bedel para değil, şükürdür. Ama bir sorunumuz var. Biz nimetin içindeyken o nimetleri göremiyoruz. Balığın suyu fark etmemesi gibi. Biz de nimet denizinde boğulurken teşekkür etmeyi unutuyoruz aslında. Evet, Üstad Hazretleri müthiş bir temsil getiriyor. Bir padişahın sana gönderdiği kıymetli bir hediyeyi getiren elçiye bahşiş verip padişahı tanımamak ne kadar büyük bir ahmaklıktır. O zaman gelin nimetin katmanları üzerinde duralım. Evet ve bizim hatalarımız üzerinde. Padişah var, hediye var ve elçi var. Peki padişah kimdir diye baktığımızda mün'imi hakikidir. Yani hakiki nimetleri veren Cenab-ı Hak'tır. Evet, onu unutmak, rızkı tesadüfe bağlamak bizleri nisyana sürüklüyor, bizleri küfrana sürüklüyor ve bizleri o şükürsüzlüğe sürüklüyor. Evet, hediye nedir diye baktığımızda nimet, ekmek, su, hayat. Bakın her şey, ilim, görebilmek, duyabilmek, onu sıradan ve zaten olması gereken şey zannediyoruz. Ve ikinci hatanın üstüne başka bir hata daha var. Elçiyi görüyoruz, esbab yani sebepler, çiftçi, güneş, toprak. Yani bütün bunları, bütün nimetleri onlardan biliyoruz. Ve onların paralarını, ücretlerini ödediğimiz zaman sanki bize aitmiş gibi algılıyoruz. İşte onlara gereğinden fazla minnet duymak da insanı farklı bir noktaya sevk ediyor. Psikolojide hedonik adaptasyon denilen bir gerçek var. İnsan bir nimete ulaştıktan kısa bir süre sonra ona alışıyor ve artık zevk almamaya başlıyor. Bir iPhone on beş aldığınızı düşünün, on altı aldığınızı düşünün. Heyecan bir hafta sürüyor. Orijinal olarak baktığımızda bu noktaya oruç bu adaptasyonu kırıyor aslında. Akşama kadar bekletilen o bir bardak su sıradan bir sıvı olmaktan çıkıyor. Hayat kaynağı olan mucizevi bir iltifat haline geliyor. Oruç nimeti yeniden keşfetme sanatı haline geliyor aslında. Evet, bir duygu değil, bir eylem olarak şükre bakabilmemiz gerekiyor. İşte E, Risale-i Nur'un geneline baktığımızda şükrü üç tane sac ayağına oturttuğunu görüyorsunuz Bediüzzaman Hazretlerinin. Yani burada ikinci nüktede bu süreci pratik bir eğitime dönüştürüyor aslında. Zikir başta Bismillah demek, yani bu benim nimetim değil, onun adını alıyorum diyebilmek. İkincisi fikir, ortada tefekkür de, e, edebilmek. Yani bu bir parça ekmek, güneşin, bulutun, toprağın ve binlerce hücrenin işbirliğiyle bana geldi diyebilmek Allah'ın izni ve inayetiyle. İşte tefekkür sizi Cenab-ı Allah'a götüren sistematik bir fikir edinmedir. O zaman şükre baktığınızda da sonunda elhamdülillah diyebilmek. Yani bu lezzeti veren ve beni tanıyan bir zat var. O yüzden hamd, minnet, şükür, övgü ona mahsustur diyebilmek. Evet, şükür vicdanın duyarlılığını aslında gösteriyor. Ona göre gerçek şükür insanın bir nimet karşısında Rabbim beni görüyor ve bana özel ikramda bulunuyor diyerek kalbin titremesi. İşte Ramazan-ı Şerif'teki açlık da kalbi inceltiyor ve bu titremeyi mümkün kılıyor. Tok bir mideyle tefekkür etmek buzun üzerinde ateş yakmaya çalışmak gibi aslında. Zor ve etkisi az. O zaman gelin sahabe-i kirama bakalım. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bir bardak suyu içtiğinde ağlamaya başlıyor. Soranlara Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu nimetten de hesaba çekileceksiniz buyurmuştu. Onun sorumluluğunu düşündüm diyor. Evet, bugün nimetlerin çeşitliliği içinde bizler boğulurken lezzeti dildeki sinir uçlarında bırakıyoruz. Sahabe ise lezzeti ruhlarının derinliklerinde indiriyor. Oruç lezzeti dilden kalbe indirme operasyonu olarak aslında idrak ediliyordu. Evet, bugün yine sosyolojik açıdan bakacak olursak modern toplum ganimet kültürü üzerine kurulu. Yani alabildiğin kadar al, tüketebildiğin kadar tüket. Tek bu dünyan var çünkü. Bu durum kaynakların israfına ve ekolojik krize, krize de sebebiyet veriyor. İşte oruç bu noktada iktisat ve şükrü bir fren halinde size getiriyor. Üstad Hazretleri'nin ifadesiyle oruç tutan bir nefis ben hür değilim, kulum diyor. Bu bilinçteki bir genç de suyu israf edemez, ekmeği çöpe atamaz. Çünkü o ekmek artık sadece karbonhidrat değil, Allah-u Teala'nın bir emanetidir. İşte şükürsüzlük tabiatı sömürmeyi gerektiriyor, getiriyor. Şükür ise tabiatla barışmayı. Oruçlu olan bir insan çevre bilinci en yüksek olan insandır. Çünkü her zerreye mübarek bir hediye gözüyle bakmaya başlıyor. İşte nefis kendini serbest ve bağımsız zannediyor. Hele bir de imkanları varsa. Benim kimseden bir talebim yok. Ben kendi kendime yeterim. İstina havasına giriyor. İşte Üstad Hazretleri nefis açlık vasıtasıyla acizini anlar diyor. İftar vaktine beş dakika kala titreyen bir el o nefsine şu dersi veriyor. Sen o kadar zayıfsın ki bir yudum su olmazsa sistemin çöküyor. Öyleyse kime kafa tutuyorsun?
O zaman gelin ego check yapalım. Bugün sosyal medya bizi birer ikon olmaya zorluyor. Herkes en kusursuz halini paylaşıyor. Oruç ise bize aslında ne kadar muhtacız. Gerçeğini hatırlatıyor aslında. Fabrika ayarlarımıza geri döndürüyor. Alçak gönüllülük, tevazu ancak gerçek ihtiyacını bilen kalplerde yaşıyor. Ramazan'da sadece ben değil tüm alemi İslam'ı aynı anda oruç tuttuğunu görüyorsunuz. Bu dünya çapında devasa bir orkestra. Allah'a sunulan külli bir şükür aslında. İşte birinci şua ve diğer risalelerde de vurguladığı üzere Bediüzzaman Hazretlerinin arş-ı şükürdür. Kainat bir arş-ı şükürdür. Ramazan aynı anda yeryüzü meleklerin gıp, e, gıptayla izlediği dev bir secde ve şükür meydanına dönüşüyor. Sen orucunla o muazzam koroya katılıyorsun. Yani senin elhamdülillahın milyonların elhamdülillahı ile birleşip arşa yükseliyor. O zaman bu ikinci nükteye baktığımızda bir bardak çayın içindeki sıcaklığı, bir dostun tebessümündeki rızkı, alınan her nefesin içindeki hayatiyeti aynı iftar vaktindeki bilinçle karşılayabilmek için gelin bu Ramazan'da şükür kaslarımızı geliştirelim. Bayramdan sonra da gerçek bir bayrama ulaşalım inşallah.